Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. bir Şubat iki bin yirmi dört günlerden Perşembe. Güzel bir montajın sonuna gelmek üzereyiz arkadaşlar. Kombimiz Buderus G B sıfır yirmi iki i arkadaşlar, yirmi K V'lık bir cihaz. Kombimizin güncel olarak iç tasarımı, iç dizaynı arkadaşlar. Şöyle vilo pompamız var. Biraz da geriden çekeyim şöyle bir saniye arkadaşlar. Net göreceğiniz şekilde, servis arkadaşlarımız göreceği şekilde ileride belki parça değiştirirler. Neyin ne olduğunu görmeniz için arkadaşlar. Şöyle yoğuşma sifonumuz var. Hemen pompamız var. Vilo. Arkasında üç yollu motorumuz en arka tarafında arkadaşlar. Şöyle plaka eşanjörümüz var. Kırmızı olan emniyet ventilimiz. Şöyle alttan da göstereyim. Mavi olan su doldurma vanamız. Kombimizin altı böyle açık görünüyor arkadaşlar. Yukarı tarafta tam ortada gaz valfimiz var. Şöyle kazanımız. Tam ortada fanımız var arkadaşlar. Dikmen Öveçler'deyiz arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle ve kesinlikle bizim işimiz arkadaşlar. Dediğim gibi bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Şöyle dik çekim bir de arkadaşlar. Güncel olarak Buderus G B sıfır yirmi iki yirmi K V'lık cihazımızın iç tasarımı, iç dizaynı. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.